Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik yollarda bugün Suriye, İdlib'de. Ama İdlib biraz video çekmem sıkıntı oldu. Şu an İdlib'deyim hala. Ee, biraz bayağı mu- muhafazakar bir yer. Yani sıkıntı olduğum dediğim şey yani Suriye denince aklınıza gelen o tehlikeli sebeplerden dolayı sıkıntılı değil de bayağı muhafazakar insanlarmış ve kamera karşısında bazı böyle muhafazakar bölgelerde insanlar kameraya hassas oluyor. Ama şöyle bir sorunumuz var, saat beş buçuk. Altı buçukta iftar saati geliyor ve şu an sokakta kaldım. Konaklayacak hiçbir yer yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şu an onu çözmeye çalışıyoruz. Artık iftarı bıraktık. Nerede kalacağım belli değil yani şu an. Hakikaten öyle. <laughs> Civciv satıyorlar.
عبده مغني
Ha, ne kadar? Pul.
ثلاثين
Türk para.
ثلاثين عشرين ورقة. هاي
Ha, otuz.
لا لا لا
yirmi.
يرمي يرمي بيش يرمي بيش يرمي بيش يرمي بيش يرمي بيش هبسي يرمي بيش هبسي هبسي يرمي بيش هو اللي هبسي هبسي اللي ايه.
yirmi. Ya yirmi beş. Hepsi yirmi beş. Aa, o senin mi? Ha?
English, no?
I speak English. Do you speak English?
Yes.
Ah, how are you?
Fine. You?
Really? I'm good.
Where you from?
Istanbul.
Tambo. Ah. From Syria, Palmyra.
What is your name?
Baraka.
Baraka.
You?
Muhammed.
يا على ورا
Muhammad. أهلا وسهلا.
Muhammed Mehmet.
أهلا وسهلا.
You know, where is the hotel? Hotel.
Here from, from Idlib.
Okay, where is the hotel? Hotel.
هو بده اوتيل.
Hotel here?
Yes.
Oh.
No.
هذا عند الملعب دلو.
هذاك على الميتور، معي ميتور.
Hotel.
Yes. But no money.
Really?
No money. لله. لله ها.
Really?
لله.
اوه نحن بنحب كل العالم.
Anlamıyorum ama Allah razı olsun.
حبيبي حبيبي تركيا حبيبي كله
Okay. Hotel.
ميتور ميتور
Nerede motor? Ha, where is the...
إذا ما في اوتيل عندي بالبيت.
عنده بالبيت.
Allah razı olsun.
طعميك شعبيات طعميك شعبيات.
Allah razı olsun. Şükran. Şükran. Hadi bay bay. Abi Allah razı olsun. Türkiye'den geldim diye senden para almayacağız dedi. Otel nerede var anlamadım, uzakmış. Bu abi şimdi otele götürüyor bizi. Şükran aga.
أهلا وسهلا، welcome.
Thank you. Evet, kalacak yerimizi bulduk arkadaşlar. İdare eder. Güzel, on beş dolarmış.
Şimdi tekrar abi bak benim motosiklette abi getirdi, onu çektim mi şimdi bilmiyorum ama ee, çektim mi ya? Kafa gitti şu an. Adam ne yaptı biliyor musunuz? Dedik numarasını verdi WhatsApp. İstediğin saatte ara, ben sana taksicilik yaparım. Gel git, her şeyini hallederim dedi. O da yetmedi. A, elimi sıkıyor ya. Elimi sıkarken avcuma kaç para verdi bilmiyorum ama birkaç tane Türk lirası verdi. Dedim abi ne yapıyorsun? Benim ihtiyacım yok. Allah razı olsun. Yani adamın şey müşkil bir abi belli ama ona rağmen bana yardım etme çabası ve hani sen Türk konuksun gibi bir şeyler anlattı. Biraz İngilizce, biraz Türkçe, biraz Arapça. Biraz muhabbet ettik. Ya ne diyeyim, böyle bir şey oldum ya. Hoş oldu, içim hoş oldu yani, sevindim. Neyse hadi gidelim şimdi iftar yapacak yer bulalım. Suriyeli bir abi aldı beni. Sen Türkiye'den gelmişsin gel dedi, ben seni dedi bir yere götüreceğim dedi. Götürmeyi mi parasız yapıyor, konaklamayı mı parasız yapıyor bilmiyorum ama bir şey bedava yapıyoruz, gidiyoruz şu an yoldayız. Şükran aga.
Barakat.
Barakat.
Yeah.
Allah razı olsun. Şükran abi.
Allah welcome.
Şükran.
Welcome.
Okay, thank you.
I have no money, I have money.
Okay. No, no, I have money.
Why?
I have, I have, I have.
Wallah.
Vallahi.
Wallah.
Şükran. No, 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 please, please.
Wallah.
Vallahi var, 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 var. Allah razı olsun. Vallahi var. Şükran. Abi hem taksi gibi beni kaç kilometre öteye getirdi hem de numarasını verdi, dedi ki taksi olur, ne olursa olsun ihtiyacın olursa beni ara, sen Türk misafirimizsin dedi. Bu kadar. Evet, kaldığım otel böyle bir yer arkadaşlar. Dreamland Otel'miş ismi. Evet. Şimdi geldiğimiz yere geri gidiyoruz. İdlib, İdlib'de iftar yapalım. Şu an elli dakika falan kaldı ama oraya da nasıl gideceğiz bilmiyorum. Yürü abi dedi de yürü. Yürü de kaç dakika yürü belli değil. Şimdi o, buranın fotoğrafını çekeyim ki bir daha geri bulabileyim burayı. Yani şehir fena değil. İdlib. Bence gayet düzgün, güzel. Hatta bakın yeni yeni binalar yapılıyor. Ama biraz dediğim gibi burayı biraz muhafazakar hissettim. İdlib'in nüfusu bir hayli fazlaymış. Bu sürede yaşanan olaylardan sonra Esed'den kaçanlar buraya gelmiş. üç dört milyon nüfusu varmış İdlib'in. Şu an merkez küçük ama çevresi bayağı büyükmüş. Neyden yapılıyor?
Dut Şami.
Dut, dut şerbeti. yirmi liraya şerbet satıyor abi. Böyle Ramazan'la ilgili bir şey gördük şimdi size göstereceğim. Şu an İdlib'deyim. İdlib'den Ramazan manzaraları, Şam'dan Ramazan manzaraları, Halep'ten Ramazan manzaraları derken Suriye'deki Ramazan geleneğini iyice anlamış olacaksınız. Evet, şimdi de insanlar bir sürü alıyor. Aa şey, falafel. Falafel. Tamam, falafel var. Turşu var. Burada da nohuttan turşu yapmışlar. Bu humus mu acaba ya? Humus. Ha, bu humusmuş aynen. Bu?
Mayonez.
Peynir, mayonez. Ha, mayonezmiş. E, kraker gibi böyle cips gibi bir şey bilenleriniz vardır. Turşu var. Turşu var. Burada pide kuyruğu var. İftar saati iyice yanaştı. Sıcak pideler çıktı. İnsanlar da bekliyor. Devam edelim. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama bir yere gidelim. Evet, saat meydanına geldik yine ama buraya kadar hiç restoran yoktu.
Ben iftarı nerede yapacağım onu anlamadım. Bakalım neler satıyorlar. Aa, pide. Selamünaleyküm. Pidenin üstüne Hindistan cevizi. Aa bu tatlı. Aa bu tatlıymış. Ben pide sandım. Sen şimdi kapatacak mı? Aa.
Burada yok, burada yok.
Tamam.
Yani şimdi şimdi saat e, şimdi yani şimdi hepsi kapatı.
Ka- kapanacak. Gidiyor. Peki hiç açık yok mu? İftarda herkes evinde mi yiyor?
بدك تروح بعتها لدوار.
Abi
Burada var mı?
e, gel gel.
Ben gideyim, sen zahmet etme. Şükran. Gel yorulma gel. Sen tarif et. Evet, tüm sokak boşalıyor şu an, bir tek ben kalıyorum. Herkes gidiyor. Bu arada burada adres sordunuz, sizin kolunuza giriyor. Neredeyse İstanbul'a kadar götürecekler yani. <laughs> Sağ olsun abi. Şaşırdım. Ya da tarif edemedikleri için de olabilir. Emin değilim ama bayağı ilgililer. Abi kapalı. Burayı tarif ettiler iki üç restoran var diye. Aha bu açık mı ya? Hadi ben açık ol. Evet, iftar videosu umduğum gibi gitmedi çünkü her yer kapan, kepenk kapatıyor. Benim de pilim bitti. Yani her yer bu kadar kapatılmasına şaşırdım. Ben buraya ilk geldiğim an burayı biraz şeye benzettim arkadaşlar. Erbil havası var gibiydi ki Erbil gecesi inanılmaz renklidir. İftar saatleri mükemmeldir. Benim yani Türkiye'den daha renkli. Yani ben şu an dünyada iftarda, Ramazan'da nerede olmak istersin derseler Erbil'de olmak isterim. Ne bileyim billur yemek isterim filan. Burayı da öyle sandım ama değilmiş. Her yer kapandı gitti. İnsanları da yakalayamıyorum ki, insanlar kaçıyor. Bu arada arada böyle güzel arabalar da var ha. Zaten genelde hep büyük araba ama hayret ettim Toyota yok. Buradaki büyük arabaların hepsi Hyundai. Ee, şey buldum. Nargile kafe varmış. Ya da kafeler. Yani doğru anlaştıysak iftardan sonra oraya gideceğiz. İdlib için iftar vakti ama bizim önümüzde hala bir şey yok. Zaten normalde burası şey galiba, al git bir yer. Yani herkes aldı gitti ve ben kaldım. Bir de arkamda bir iki abi var. Ha teşekkür, şükran amca. Şükran. Bak önüm boş diye arka masaya gitti, hurma verdi. Allah razı olsun. Orucumuzu açalım inşallah. Bekliyorum. Kafana göre getir bir şeyler. Şükran aga. Herkes kameraya soruyor. Maşallah. Hepsini ben mi yiyeceğim?
Şey çok güzel.
Tavuk.
Tavuk.
Bu domates.
ايه.
Tamam.
اعطيني لي لبن.
Ne, ne getirirsen getir dedim. Arkadaşlar bayağı güzel bir şey geldi. Ah, şükran aga. Şimdi güzel bir soslu tavuk var. Humus. Mayonez. Humus. Ha, mayonez.
مايونيز مايونيز مخلل.
Tamam. Bunların mayonezi ama aklımızdaki mayonez gibi değil. Ulan galdirik mi? Gal ne galdiri ya? Bıldık mı? Bıdık mı? Neydi bunun adı? Tavuk yemişti. Basmati pirinçten pilav, güzel sos. Badem var. Kaju var. Üzüm var. Bu domates mi? Domatesi rendeleyip mi getirmişler?
Böyle bizdeki bir so ezme gibi ya. Aynen ezme bu. Ama biraz böyle robotta toplu geçmiş gibi. Bu mayonez dedikleri bir şey de böyle humus gibi bir şey değil. Bizim mayonez gibi değil galiba. Humus gibi de değil, mayonez gibi de değil. Evet, şimdi tavuğun tadına bakıyoruz. Buyur canım. Buyur buyur.
صحة صحة ألف صحة.
No problem.
يا ريس ألف صحة.
Türk'üm.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Sen Türkçe biliyor.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sen Türkçe biliyor.
والله بتحكي تركي؟
Biti biti.
İngilizce biliyor musun?
Yes, I speak English and I'm from Latakia.
I, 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 where are you from? Sorry?
From Syria, from Latakia.
You are from Syria?
Yeah.
I don't know you are from Syria or I'm from Syria.
روسيا.
You are from Syria too.
<laughs> you, you know you look from not from here.
Welcome, you are so welcome. Russian?
Yeah, maybe Russia, maybe Ukraine, maybe Belarus, maybe not part Europe.
Maybe everything.
But my my face from where?
<laughs> Syria.
<laughs> I know.
<laughs>
But I I from Black Sea. You know Black Sea? North north part Turkey.
Uh, after Anadolu, uh, after uh, Adana, Trabzon.
Ee, Trabzon. Biliyor Trabzon.
Uh, evet.
Ben onun yanı. Near.
Çok güzel. I was living in Ankara
How many years?
uh, about one year, but in uh, Mersin, in Soli. Uh, do you know Soli? In Mersin Resort, you know, it's called uh, Gidri Resort, I think.
Soli. Ah, okay. I don't know. Sorry. Really? You like Mersin is good.
Yeah, I like it.
I like it, but Ankara I don't know.
Alawite.
Sen orada çalıştın?
Um, it's in English.
This time there is working.
With my brother. I have brother. He was studying in.
Now living İdlip.
No, I'm living in Latakia.
Ah, me too. I'm traveler. Last five years around the world. Are you Arab, right? Mix.
My mom is Turkmen.
Türkmen.
Yeah.
Ah, ama sen Türkmen.
My dad is uh, half uh, German, the Jewish German, and half is Arab. Arab from Jordan.
Oh, many many mix.
Yeah, <laughs> many, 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 many.
İyi iftara muhabbet arıyorduk geldi.
Are you going to Latakia? You have a planning to?
I think so now close there.
You want to go?
No, I can I can try, but now there is the close road.
No, no. Uh, today I came from Latakia.
Ah, today open?
Yeah. If you if you want, I can uh, take you with me tomorrow.
Are you going to tomorrow?
Yeah. I have a car.
What? Really?
Yeah.
Can I come in?
Yeah. You are so welcome. <laughs> You are so welcome.
Why? Okay. Okay.
You are so welcome. I can show you the real Syria, uh, the real Latakia.
<laughs> Thank you. Thank you. What is your name?
<laughs> My name is Khalid. Khalid.
Khali. Mehmet.
Ahmed.
Mehmet.
مهمت.
Mahmed.
Muhammed and Mehmet same.
Muhammad.
You can eat please together ya.
Merci. Now it's coming.
Ah, okay. Lan o kadar dört milyonluk şehirde tek başıma kaldım tam dedim. Arkadaşlar çıktı ki iftar olalı yirmi yirmi beş dakika oldu. Şu an ben yavaş yavaş yedim. Benimki de zaten geç geldi biliyorsunuz. What is name?
Uh, kubbe. It's like kofte, you know kofte?
It is lentil. Uh, yeah, I know.
كبة نية نية نية
Köfte. It is lentil.
نية شو يعني بتنطبخ هي؟
You know, you know it.
Raw. It's raw kubbe.
It, it is. Huh?
It's raw kubbe.
Ah, not lentil.
ايوه، not lentil.
Palestinian.
Are you from
The,
I'm from Palestinian, yeah.
Palestine? Which part?
the original.
Which part Palestine?
من أي محل من فلسطين؟
غزة.
Gaza.
غزة.
Ah, nice to meet you, brother. Nice to meet you.
Nice to meet you.
There, there is the beach like here.
Yeah.
Really? Summertime you are swimming?
Yeah. It's on the coast, you know.
زيارة يا جور.
Really?
Yeah. It's one coast from uh, Antakya, from Iskenderun to Tartus. One coast.
Oh.
Yeah, yeah, it's uh, just wait, just wait.
Yeah, yeah, no. Wait, wait.
This is just wait.
استرخي شيء استرخي.
Yeah, yeah.
You know, we, really?
Relax, relax, relax. ايه.
هو شو مفكر تهديد والله لا
Ah.
No, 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 no.
اذبحك والله لا موتك.
We, we, we like this making when time.
هدي، relax.
Is food really good or really good?
Yeah.
Hmm.
I just know in Turkey uh, Murad Alamdar.
Murad Elamlar.
And I love uh, <laughs>
اسمع ايش اسمها
Keyfi halik, how are you?
Yeah.
الممثلة؟
Elhamdülillah bihayir, I'm good. Şükran, şükran, teşekkür.
شكرا ساك اه شكرا.
Afwan.
عفوا
عفوا.
عفوا.
اعتذار او اسف.
Sorry, sorry, sorry.
Welcome to, welcome to, maybe.
تفضل.
على الشوارب.
Aşağı, aşağı.
الشوارب. Like if
على الشوارب like uh, the the best one, the best one.
you you have to get all, yeah.
Working all money. Türk lirası var. Dolar var. Bu Suriye.
آه سوريا آه and euro euro
Euro. Abi bütün paralar burada çalışıyormuş.
الدينار دينار سعودي سعودي ريال ريال عفوا ريال
Dinar, Irak dinar. Saud dinar, working here, right? Yeah.
Saudi Arabia.
دينار آه، كويتي.
Abi Arap Birliği'nde, Arap ülkelerindeki paralar, Türk parası, dolar, euro, ne verirseniz çalışıyor. Öyle bir ülkeye gelmişiz.
Bu İdlib nasıl?
Bu restoran adı ne?
Ha, restoran adı Zoh Meleki.
Zohmeleki. Ne demek?
Evet. Aa, ne demek? E, Zok lezzet gibi. Zok demek lezzet.
Tamam. Meleki büyük.
İngilizce king. Ha, büyük. Ha.
Ha, büyük lezzet.
The büyük, ha, the büyük lezzet.
Güzel.
Ha, büyük lezzet.
Anladım.
Lezzetli.
Adana'da da büyük lezzetler vardı.
Var var tabii.
<laughs> Sen Adana'da en çok hangi yemek seviyorsun?
<laughs> Ama bak bak Adana'da e, neyi neyi vardı? Kebap, kebap, kebap Adana.
Kebap. Adana kebap.
Evet. Adana kebap.
Güzel. Ciğer seviyor muydun ciğer?
Tabii ciğer. Bir de e, teytoni neydi?
Ben Adana ciğer. Tantuni, tantuni.
Tantoni, tantoni.
Evet.
O çok lezzetli.
Bence de güzel. Sen hep Adana'da mı yaşadın? on yıl.
On yıl. Bir de ailem orada. Hala orada.
Şu an hala oradalar.
Şu an orada.
Onlar da gelecek mi?
Gelecek inşallah.
Aa, hadi bakalım hayırlısı.
Çünkü bak e, birkaç ay önce eve kiralamışlar. O yüzden bitince E, bittikten sonra yani gelecek.
Ha, kira ödediler peşin.
Evet.
O bitince onlar da buraya gelecek.
Ödedi. Evet.
Bayağı gelen oluyor geri.
Gelecekler inşallah.
İyi, hayırlısı. Burada şu an iyisiniz.
İyiyiz elhamdülillah.
Güzel. Sevindim kardeşim.
Eyvallah.
Memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, bu restoranın çalışanıydı arkadaş. Türk olduğumu anlayınca sağ olsun sonradan Türk olduğumu öğrendi. <laughs> Sonradan ilgilendi bayağı ama Allah razı olsun. Kendisi gelmiş buraya. Şu an her şey yolunda, mutluyuz diyor. Şanslı çok iyi üç arkadaşa denk geldik. Baya baya sohbet ettik. Biraz Arapça kelimeler öğrendim. Yazdım, not aldım. Onları kullanıyoruz ve arkadaş dedi ki yarın seni Laktiye'ye götürelim. O Filistinli arkadaşla o sarışın arkadaş var. Ne çektim kamerayı bilmiyorum. Selfie çubuğum bozuldu da. Kameraları hep sağa sola koyuyorum. O yüzden açılarım kötüyse kusura bakmayın. Çünkü selfie çubuğumun bir aparatı bozuldu. Şans. Ben gitmek istiyordum zaten. Ama yollar kapalıydı, gidemiyordum. Şimdi gideceğiz. Olaya bak.
هلا الداخلية شو وضعها؟
Did just uh, coming here.
يا يا
Sonra ulan olaya bak.
كاتب
Abi arkadaşın silahı varmış, masaya koymuş. Şimdi çocuklar da böyle yanlışlıkla eli bir de dokunuyor şurada yani dururken.
كلياته له له مهام بالاخير.
Tak, kurşun buraya geliyor.
انا اريح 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 بدي اقول لك.
And maybe going to other. Sonra buraya bırakıyor.
معلم بينما انت عم بتقاتل عن مبدأ، عن دين، عن عقيدة.
Bakın şimdi çocuğun eli değecek sadece.
والله ما حدا بيمد الراتب ولا حدا ولا حدا بالشباب، بعرف كثير ناس هنيك في النظام.
Aa, patladı.
لا لك راتب، ليش ما لك راتب؟ لك راتب بس مهام واقع يعني هلا مثلا.
Nasıl patladı anlamadım değmeden ya. Aa, buradan. <laughs> Oğlum ya nasıl bir yer burası, olaya bak. Masada duran silah <laughs> patlamış. İftardan sonra bazı dükkanlar açtı arkadaşlar. Biraz hareketlendi burası. Belki de yatsıdan sonra hep hareketlenir. Şimdi bir şey göstereceğim size. Bakın burada şu an böyle kremler satılıyor. Bizim Türkiye olabilir mi? Ama Allah Made in Turkey. Ona rastgele baktım. Made in Turkey bir krem satılıyor ve fiyatına bakıyorsunuz beş T L. Şu an İdlib'deyiz. Bir tane arabayı tamir ediyoruz. İftarda tanıştığımız arkadaşlarla arkadaş olduk. Saatlerdir onlarla geziyoruz. Şu an saat on bir on iki olmuştur. Onların arabası tamirdeydi. Bu abiyle tanıştık. Daha bir sürü insanla tanıştım. Anlatacağım video bitiminde. Çekemedim onları. Çok enteresan şeyler var. Abinin soy ismi Tamirci. Ve abinin büyük babası Osmanlı seferberlik verdiğinde buradan Osmanlı için savaşmaya gitmiş. Galiba onun da Osmanlı vatandaşlığı mı, Osmanlı pasaportu mu ne varmış.
شاغل قول يا رب.
Ama onlar gitmemiş, burada kalmış. İlginç bir gün arkadaşlar. Çekemedim her şeyi çünkü çekmemem gerekiyormuş. Başımıza bela alırmışız Allah'tan. Her dakika kamera çıkarmamışız. Ee, şimdi İdlib'de görüntü çok fazla alamadım. İyi ki de almamışım zaten. Çok kripto bir yer arkadaşlar İdlib. Hani çözmeye geldiğim şehirle ilgili şimdi daha çok soru işaretim var. Öyle söyleyeyim. Ee, sıkıntılı bir yer. Buraya gelirseniz sakın abi yani sakın kamera, bak ben böyle şeyler söylemem. Hani Bir yerden bir şeyden korkuyor bir adam olsam zaten dünyanın en tehlikeli ülkelerini gezmem. Bu ülkede, özür dilerim, İdlib'de, ülkede değil. İdlib'de sakın kamera, telefon, yani bir şey çekmeyin, kayda almayın. Kesinlikle benim başım belaya giriyormuş, haberim yok. Çekime başlamadım ama üç dört tane adam geldi. Bu adamlar da hani saygı duyuyorum elbette ama böyle abi şalvarlı, siyah şalvar, siyah tişört, böyle sakallı, makallı, sürmeli falan tipler. Geldi üç dört kişi, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, Arapça konuşuyorlar. Anladım ben, neyi çekiyorsun dedi bana. Ee, dedim ki bak sadece kendi tasvirimi çekiyorum. Anla, onu anladılar ama abi kızıyorlar, bağırıyorlar, bir şeyler anlatıyorlar, anlamıyorum. Arapça konuşuyorlar, İngilizce bilmiyorlar, Türkçe bilmiyorlar. Etrafta bağırıyorum, Türkçe bilen var mı yok. Bunlar hani fiziki olarak dokunmuyorlar ama çok darladılar beni. Yürüyerek etrafımda böyle bir şey yaptılar, çember yaptılar. Rahat bırakmıyorlar. En son sinirlendim, dedim yeter ana Allah'ım yarabbim. Oruçluyum, saat gelecek, dokunma, sadece kendimi çektim, al bak falan anlatıyorum. elli kere anlattım aslında, farkındalar. Yine de çekme, ya sildi deme, ne dediğini anlamıyorum daha doğrusu. Çok zorladılar, biraz tartıştık. Ondan sonra ben sinirlenince bir durdular, beni uzaktan izlemeye başladılar. Ben yürüyorum, onlar arkadan, yani karşı kaldırımdan, arka, o taraftan yürüyorlar. Ben onları görüyorum, onlar beni görüyor ama takip ediyorlar. Sonra ben bir iki telefoncuya giriyordum zaten o anlarda, kamera tamir ettirmek için. Ulan yine birileri geldi. Ne yapıyorsun burada? Niye çekiyorsun? Kimsin? Nesin? Falan filan. Neyse onlar da gitti. Düşündüm ya arkadaş denk mi geldi yoksa herkes mi böyle? Dedim ki denk gelmişim ama enerjini bozma. Sonra çekmeye başladım. Sonra gördüğünüz gibi biraz İdlib'de çekim yapmaya başladım. Alfabedeki bütün harfleri düşünün. Onların hepsini böyle karıştırın. Üçer üçer, üçer üçer, beşer beşer. Hepsiyle ilgili bir örgüt varmış burada. Var yani. Bu kadar örgüt var ki hani artık şey on iki faktöriyel falan herhalde yani. O kadar çok örgüt var. Yetmez yani. Alfabedeki harfleri milyon kere karıştırsan yetmez. Tarikatlar, cemaatler, ondan sonra mezhepler, abi aklıma, kafam yandı, beynim yandı. Ben kendi tecrübemi anlatıyorum. Doğru, eksik, fazla, yanlış olabilir. Ben illa bunlar doğrudur demiyorum. Ben tecrübelerimi aktarıyorum. Siz benim tecrübelerimi dinliyorsunuz. Doğruları değil. Belki de doğrudur yani, bilmiyorum. Şimdi burada iki sebeple insanlar kameradan sıkıntı yaşıyormuş. Bu çocuklar dedi ki sakın bizim yanımızda abi kamerayı çıkarma. Eğer çıkaracaksan git, bizim başımızı belaya sokarsın dedi. Dedim neden? Abi dedi İdlib dedi. Zamanında şimdi İdlib şu an yüz, iki yüz binden dört milyona yakın nüfusa çıkmış. Her yerde insan yığılı, dolu. Sadece merkezde değil, etrafta çadır kentlerde insanlar yaşıyormuş. Neden? İdlib bir dönem karışıkmış. Daha sonrasında burası güvenli bölge olmuş ve Esad karşıtı olan halk e, güvensiz bölgelerden, Esad'ın onları bombaladığı bölgelerinden mecbur terk etmişler, İdlib'e yerleşmişler. Bu süreçte buraya çok karışık insanlar gelmiş. İdlib buranın en aşırı dinci şehriymiş. Abi erkekler herkes cübbe sarık falan filan. Burada hani ayakta işediğimi ya da küpe taktığımı görseler vallahi böyle tokatlarlardı. Öyle hissettim yani. <laughs> İlginç bir yerde. Tabii ki bir Türkiye bunları yapacağını sanmıyorum kolay kolay. Burada kimsenin bir Türkiye zarar vereceğini düşünmüyorum. Abi Çeçen var, Dağıstanlı var, Türkistanlı var, Özbek var, Uygur var. Bilmiyorum, bir sürü insan var burada. Nasıl var, niye var anlamadım. Arap var, Kürt var, bilmem bir şeyler bir şeyler. Bunların hepsi savaşmaya gelmiş. Abi anlamadım ya. Geçen bölümde de bir abimiz vardı, Türk. O da buraya onun için gelmiş. Bunlar da dünyanın her yerinden buraya gelmişler. Bu Çeçenlerle Özbekler özellikle böyle biraz gözü yakar yıkarmış. Yani ölüme gidiyorlarmış. Yani cepheye kafa atmaya gidiyormuş. Yani tanka kafa atacak adamlarmış. Silah dükkanlarını gezdik bu arada. Burada silah arkadaşlar kiloyla satılıyor. Oradan bir kilo kurşun ver diyorsun. Kurşun veriyorlar. yüz dolar veriyorsun, bir silah alıyorlar. Abi akşam iftardan sahur arasında kim niye gitsin kiloyla kurşun alsın, ne bileyim tabanca alsın, bir sürü ya, anladın mı? Durmadan bunlar hani gezmeyi seviyorlardı. Bir sürü dükkana girdik, bir sürü insanla muhabbet ettik. Abi değişik bir yer. Neden kamera sıkıntı? Burada çok kripto tipler varmış. Yani gitmiş büyük olaylara karışmış, büyük meseleler yapmış ve buraya kaçmış, sığınmış. Şimdilik burası güvenli yani işte muhalif güçler buraya giremiyor. O yüzden insanlar burada e, artık tenhada mı öldürülüyormuş, istihbarat mı bir şekilde bir şey yapıyormuş, yukarıdan evini, adresini verip mi bombalanıyormuş bilmiyorum. Bu insanlar tasvir, e, görüntü vermekten inanılmaz imtina ediyorlar. Birisi onu çekiyorsa, hani rastgele bile çekiyorsa adamlar fıttırıyormuş. Aha ajanlar geldi, benim yerimi tespit edecek, beni gammazlayacak, beni öldürecek. O yüzden insanlar böyle tepki veriyormuş. İdlib'de kamera eline almak resmen ölüme kapatmak kadar. Üf, yoruldum ya. Ben Orta Doğu'ya bir daha gelmeyecektim ya. Irak'ı gezdikten sonra dedim ki ben bir daha Orta Doğu'ya gelmeyecektim. Niye geldim ya? <laughs> Şu anda benim yorumlarım sadece duygusal yorumlardır. Ülkemiz sonuçta, yani ben de hükümeti çok eleştirdiğim noktalar var. Ama sonuçta bu abi uluslararası mesele. O yüzden bu konularda dikkatli konuşmam lazım. Ve e, ne ülkemi olumsuz gösterebilecek bir şey söylemeliyim, ne de buradaki insanları olumsuz gösterebilecek bir şey söylemeliyim. Bunlara çok dikkat etmeye çalışıyorum. Benim tek derdim abi tüm dünyada abi insanlar yiyebileceği kadar yemek var. Düşünsene, şöyle düşünün, dünyada silah sanayine, yani askeri sanayiye harcanan para bilmiyorum belki yirmi trilyon dolar vardır. Ama dünyada yıllık gıda ihtiyacı için insanlara beş trilyon dolar yeterli. Yani hiç savaşmasak aslında şu ankinden beş kat daha konforlu bir hayat yaşayacağız bu dünyada. Matematik bu, anladınız mı? Ama biz savaşıyoruz niye? Daha fazlasını elde etmek için. Ama savaşarak daha azını elde ediyoruz. Abi bugün İdlib'de tek silahsız insan bendim. Yani kadınları bilmiyorum. Ama İdlib'de bugün omzunda ya da belinde silah olmayan tek erkek bendim. Tek derdim var dünyada bir şekilde barış dili artık gelsin. Binlerce yıldır savaştık. Bitmedi. Daha da böyle savaşırsak bitmeyecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.